Merhaba arkadaşlar. on altı Temmuz iki bin yirmi Çeşme Ilıca Plajı'nı tanıtıyorum. Merak edenler varsa, araştıranlar varsa. Bu yıl Covid on dokuz korona salgın hastalığı sebebiyle belediye böyle bir önlem almış. Mesafeli yerleşim yerleri ayarlamış halkına. Can kurtaran var sahilde. Deniz çok güzel, sıcacık. Tabii Çeşme rüzgarıyla ünlü biliyorsunuz. Kısa bir video çekmek istedim. Bizim gibi merak edip de araştıranlar varsa internette. Biz de gelmeden önce araştırdık. Ücretsiz burası. Kabinler var girişte hemen. Videoda gözükmüyor ama karşı tarafta rüzgar sörfü yapanlar var. Şemsiye zor duruyor bu rüzgarda. Biz şemsiye açamadık. Hemen çıktığınız gibi böyle kaldırım taşları var. Buradan araba geçmiyor. Çok güzel. Yazlık evler hep denize karşı. Hava da çok güzel bugün şansımıza. Denizi kum. Dalgalar çocuklara çok zevk verdi bugün. Çok eğlendiler. Çok kalabalık gözüküyor. Aslında denizde mesafeliydi insanlar. Yani çok iç, herkes ailesiyle birlikte. Korkacağınız kadar değil. Mesafeyi koruduktan sonra sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Böyle bu kadar. Hoşça kalın.